Yayına hoş geldiniz. Ermenistan ordusu Azerbaycan sınırına sevkiyatlar yapmaya başladı ve görüntüler şu anda ekranlara geliyor. İçerisinde askerlerin olduğu ve birçok ateş destek vasıtalarının da olduğu konvoylar, elektronik karıştırıcıların da olduğu konvoylar Azerbaycan sınırına doğru yoğun bir şekilde sevkiyat ediliyor. Savaş pozisyonu alıyorlar. Tanklar, toplar, tüfekler şu anda sınıra doğru gidiyor. Gördüğünüz gibi devamlı kışkırtılan ve devamlı Azerbaycan'a karşı hasmane tutumuyla bilinen bu devletçik şu anda gördüğünüz gibi sınıra bir savaş sevkiyatı füze rampaları taşıyor. Merak ettiğim konu şu. Hindistan'dan gelen füzeleri kullanmayı ne zaman öğrendiler? Daha doğrusu Hindistan'dan gelen füzeleri nasıl kullanacaklar? Muhtemeldir ki Hint operatörler de orada. Bazı rivayetler oluyor ki Ermeniler Hindistan'dan gelme Hindular diye. Aslında çok benziyorlar. Hal ve hareketleri de oldukça benziyor. Düşünmeyen ve düşünmeyerek hareket eden topluluk oldukları için Hindulara çok benziyorlar. Gördüğünüz gibi geç saatlerde bu sevkiyat Azerbaycan'ın yaptığı sevkiyata cevap ve sınırdaki kızışan duruma bir yanıt gibi. Sivil arabalar hemen kenara çekmiş vaziyette özellikle konvoyun geçmesini bekliyorlar. Ama şunu biliyorlar ki el sallamıyorlar, sevinç gösterilerinde bulunmuyorlar. Sanki siviller başlarına gelecek akıbetin farkındalar. Bu akıbetin farkında keşke Ermenistan'ın Sırça Köşk'te oturan yöneticileri de olsa. Hızlı bir trafik yaşanıyor. Jandarma ait özel bir jet Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de temaslarda bulunduktan sonra Türkiye'ye dönüyor. Hızlı bir trafik yaşanıyor değil mi? Baş döndürücü bir trafik aslında. Gördüğünüz gibi bu trafik, bölgede gelişen bu olaylar yaklaşan büyük bir kıvılcımın habercisi. Bizler çekinmiyoruz. Her gün saldırıya uğramaktan, her gün sınırlarda askerlerimizin vurulmasından ve bölgede anarşi ve kargaşa yapıp devamlı silahlanan bu çetelerden bıktık ve sıkıldık. Aliyev'in de konuşmasında sıkça dile getirdiği Karabağ'ı esir aldılar, Karabağ'daki oradaki vatandaşları da kurtaracağız açıklaması aslında Azerbaycan'ın çok geniş kapsamlı bir operasyonun habercisi. Rusya ile Ermenistan'ın en soğuk olduğu, Putin'e karşı kılıç çeken Paşinyan'ın tamamıyla Azerbaycan'ın eline büyük bir koz verdiği bu günlerde kolektif örgütü de kullanmayacak Ermenistan, kullanamayacak olan Ermenistan'ın ne durumlara geleceği. Ayrıca kolektif örgütünde Kazakistan ve Kırgızistan gibi Türk Cumhuriyetlerinin olması da Azerbaycan'ın lehine. Belarus Devlet Başkanı da Ermenistan'ı hiç sevmiyor.
Özellikle Putin'i tutuklamaktan bahseden Ermenistan'ın Putin'den destek istemek için telefona sarılacağından adım gibi eminim. Paşinyan yine telefon açacak, Paşinyan canlı yayında o telefonu onun üstüne kapatacak. Bunların yüzü kızarmaz, utanmaz, sıkılmazlar. Her zaman aynı şeyi yaparlar. Ordumuzun özellikle bu sevkiyatları Ermenileri ürkütmüştü. Peşi peşine barış açıklamaları yaptılar. Niyetleri sadece zaman kazanmak, günü geçiştirmek. Azerbaycan'la asla barış niyetleri yok. Zengezur koridoru bir anlaşma gereği bizim geçişimiz için açılmalıydı. Azerbaycan ve Türkiye tarafında bu koridor için yollar, güzergahlar tamamlandı. Ama aynı şeyi Ermenistan için söyleyemeyiz. Ermenistan'ın çok yönlü bir kukla devleti olduğunu bilmeyen yok mu? Tabii ki var. Macron'un ziyareti iptal etmesi savaş olacak gelme anlamında. Azerbaycan'ın kapıları kapatması, Ermenistan'da da e, zil tak oyna, daha sonra savaş olursa madara olursun Macron. Yani gidip ne yapacaksın? Zaten çizilen imajını daha da çizdireceksin demiştir danışmanları. Görüldüğü gibi bir savaş var. Belki güveniyorlar Ermenistan'a. Verdikleri silahlar ve sağladıkları imkanlarla Ermenistan'ın Azerbaycan'a büyük zararlar vereceği düşüncesindeler. Ama unuttukları bir şey var. Kurmay zeka. Özellikle kurmay zeka, Hocalı ve Karabağ'da işlenen cinayetlere karşı Azerbaycan'ın öfkesi ve usta askerleri iki ayrı zıt kutup. Yani başarılı bir ordu var. Zafer kazanmış ve psikolojik üstünlüğü ele almış bir Azerbaycan ordusu var ve karşısında birkaç ülkeden farklı silahlar alan. Şimdi şunu soracağım. Özellikle otuz, kırk, elli belki de yüz senedir Rus etkisinde olan Ermenistan, Hindistan'dan ve İran'dan gelen silahları nasıl kullanabilecek? Yabancı operatörler o bombardımanda ne kadar dayanabilecek? Veya şöyle diyelim, farklı silah gruplarıyla organize saldırıyı nasıl başarılı bir şekilde icra, icra edecekler? Yani bu yüzden farklı silahlar kullanmak aslında avantaj yerine bazen dezavantaj gerçekleştiriyor. Mısır'ın olduğu gibi Mısır çok sayıda farklı ülkenin deniz gemilerine, silahlarına sahip. Ama bunları kullanacak usta ve teknik personeli çok az. Bu da tabii ki sahadaki etkinliğini azaltıyor, iyi olacak yerde negatif etki oluşturuyor. Şunu söyleyelim, bu savaş oluşacak. A B D'den sert mesajlar gelecek. Avrupa Birliği'nden de hakeza aynı. Belki müdahale ederiz bile diyecekler. Ama görünen o ki Azerbaycan cesaretli davranacak ve tabii ki onlara gereken cevabı sahada çok net bir şekilde verecek. Ermenistan'ın birlikleri, Azerbaycan'ın birlikleri çok kısa zamanda bu ateş sarmalında birbirlerini bulacaklar. İlk günlerde Azerbaycan'a karşı çok şiddetli bombardıman bekliyorum. Ama bu vazgeçirme anlamında olmamalı. Hava savunma sistemlerimiz ve ateş atılan yerleri de iyi tespit edip kamikazelerimiz ve silah sistemlerimizin yerini bulmalı. Ermenistan özellikle silahlara benzeyen, hava savunma sistemlerine benzeyen çakma silahları sahaya sürebilir. Bu kamikazelerimizin ve etkin, silah etkinliğimizi azaltmak ve asıl silahlarıyla bize zarar vermek için bir taktik olabilir.
Sahada istihbarat araçlarını iyi kullanmalı, elimizdeki teknik imkan ve gözlemleri çok iyi değerlendirmeliyiz. Hava sahamızı olası saldırılara karşı güçlü tutmalıyız. Türk F on altıların ikinci Karabağ Savaşı'ndaki gibi bulunması zaruri. Çünkü Ermenistan'ın durmaya niyeti yok gibi. Şimdi size Ermenistan'ın bu sevkiyat görüntülerinin bir tanesi. Birçok bölgede bu sevkiyatları gerçekleştiriyorlar. Şimdi sizi bu sevkiyat görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Gelin bakalım. Geleceğiniz varsa göreceğiniz var. Azerbaycan'ın kahraman askerleri, deneyimli askerlerin size sürprizleri var. Gelin bakalım. Değerli izleyenlerim, Ermenistan'daki hareketlenmeleri ve Azerbaycan'ın sınırdaki tabii ki bu güçlü duruşu devam ediyor. Ermenistan'da bu hareketlenmelerini size yayınlarımda göstereceğim, göstermeye de devam edeceğim. Lütfen yayınlarımı takip etmeyi unutmayın. Olası bir savaş şu anda çok yoğun gündemde ve olması çok muhtemel. Gelişmeleri en doğru kanal Serbest Kürsü'den takip edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın tekrardan. Görüşmek üzere.